Saadet Gelin'in son yılların trend rengi gri'nin hakimiyeti altındaki mutfağına hoş geldiniz. Duvar dekorasyonuyla küçük bir kafe havası verdiği mutfağında, dolaplarında hem beyaz hem de gri kombinleyerek ferah bir atmosfer yaratmış gelinimiz. Ama keşke desenli bir tezgah kullandığı halde tezgah arası fayanslarını düz beyaz tercih etseydi. Pencerelerini tamamen zebra storlarla kapatan gelinimiz masasında da ahşap kullanmayı tercih ederek sıcak bir hava yaratmış. Gri beyaz avizeleri ve açık gri halısı ise adeta bu mutfak için yaratılmış parçalar. Şimdi dönelim gelinlerimizin yorumlarına.
Mutfağıma hoş geldiniz kızlar. Yorumlarınızı bekliyorum.
Hoş bulduk. Ee, şöyle başlayayım. Olduğu gibi gözüken borundan. Onu neden kapatmadın?
Ben e, ilk günden beri doğalgaz borularına takılmasını zaten doğru bulmuyorum. E, Beşinci günde yarışıyorum. Kapatmak isteseydim kapatırdım biliyorsunuz.
Aynen.
Evet.
Ama o boru, onun bir işlevi var. Gerek görmüyorum.
Ama görüntü olarak çirkin gözüküyor.
Karşıdan gelindiğinde de dikkat çekmesin diye önüne de böyle yağdanlıklarımı falan koydum.
Evet, onu fark ettim.
E, kapatmak istemedim, açık söyleyeyim.
Ama kapatsaydım bence çok güzel olurdu. Onun haricinde e, masanın üzerindeki aksesuarlarını beğenmedim.
Olabilir. Denerim.
Suplalar güzel ama o saksılar hoş durmamış. Zaten yukarıda e, kullanmışsın bir şeyler. Bir de a- e, masanı ahşap değil de beyaz tercih edebilirdin.
Hı hı. Şöyle e, çok gri beyaz gri beyaz biraz böyle sıcaklık katmak istedim aslında mutfağa.
Aslında siyahlarla, e, antrasitlerle o olmuş gibi.
Evet, şey sıcaklık mı?
Hı hı.
Bilmiyorum, olabilir. Biraz da böyle çevremden de fikir aldım. Ben de beyaz düşünmüştüm, yalan değil ama beyaz yapsam şu yukarıdakiler böyle estetik durmayacaktı gibi hissettim.
Hı hı.
Orayı böyle ayrı sıcak böyle bir köşe gibi yapmak istedim.
Ee, ben de şöyle söylemek istiyorum. Masa seçimini çok doğru buldum. Çünkü mutfağım dar ve uzun
Evet.
Evet.
koridor şeklinde. Yani bu şekilde bir seçim yapmam bence çok yerinde olmuş. Ama şunu söylemek istiyorum. Sanki burası başka bir köşe, burası başka bir köşeyi anımsattı benim için.
Evet. Çok doğru.
E, çünkü burada ahşap ve sıcaklık bir kafe havası var ve çok hoş gözüküyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onu söylemek istiyorum. Ama burada goldlar e, sanki böyle daha çok göze çarpıyor.
Hı hı.
Keşke benim tercihim, tabii önerim, sen de şey yapabilirsen. Burada ahşabı ben burada da görmek isterdim.
Hı. Şöyle, e, evet, e, aslında bütün baktığınızda doğru olabilir ama ben bu görüntüyü bir yerde görmüştüm, çok beğenmiştim.
Hı hı.
Mutfağımın renkleri de buna uygundu.
Evet, zaten kendi başına çok hoş bir görüntü.
Evet, e, onu değerlendirmek istedim.
Aynen.
Zaten amacım aslında böyle ikiye bölmekti mutfağı.
Evet.
Ha, dediğim gibi bir tarafta şıklık, bir tarafta böyle sporluk, daha sıcaklık ortam, ya-
Hı hı. Hı hı.
Ama ama girince farklılık belli oluyor yani.
ortamı yaratmaktı.
Masa ne kadar aldın?
Olabilir, doğru.
O kadar konuştuk.
E, dört sandalyesiyle birlikte iki bin beş yüz liraya aldım.
Gayet uygun bence.
Ben halılarına değinmek istiyorum. Halını çok beğendim. Gerçekten bir mutfak halısı öncelikle.
Aynen.
Fiyatını öğrenebilir miyim?
Buraya da ideal.
Fiyatı yani bin lira civarındaydı.
Gayet normal zaten.
Hı hı.
Ee, bu arada avizelerin de hani o derler ya hani gelin evi yatak odası avizesi hani uzun süre konuşulmuştu ya.
Evet, çok doğru.
Ya.
Ee, yani ben onu anımsattım.
Yatak odası avizesi gibi mi?
Sanki evet sanki daha farklı bir avize olsaydı daha şık dururdu diye düşünüyorum.
Allah Allah. Hmm.
O şekilde yorum.
Şimdi böyle ikisinin ortasında ya böyle sporlu ve rengi yakalamam gerekiyor diye bunu tercih ettim.
Zaten renk ve ton olarak yakalamışsın zaten
Aha.
Bence biraz da diğer kızlara yorum bırakalım.
halınla.
Tamam.
Bittiyse.
<laughs> Teşekkür ederim kızlar.
Tamamdır.
Rica ederim.
Biz teşekkür ederiz.
İlk gözüme çarpan doğalgaz borusu görmüştüm. Yani o orada hoş bir görüntü sağlamıyor. Onu kamufle edebilirdi. Bir de masa tarafına geçecek olursam orası mutfakla alakasız duruyordu. Masasının ahşaplığı, üzerindeki ahşap aksesuarları farklı bir tercih yapabilirdi.
Kızlar hoş geldiniz mutfağıma.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Yorumlarınızı bekliyorum.
Tabii e, önce ben başlamak istiyorum. Ben mutfağının genel havasını beğendim. Açık, beyaz, ferah bir mutfak. E, ufak tefek detaylara takıldım. E, dün benim evimde tablolara böyle çok biraz eleştiri geldi. Sanki sen de e, böyle eleştiriye maruz kalacakmışsın gibi geldi. Böyle bir orası hani bende kalabalık ya, bence bir tık sende de kalabalık.
Hmm.
Onun dışında ben mutfağın genel havasını beğendim. Teşekkür ederim.
Ee, ben hani seninki biraz daha yaygındı sanırım.
Evet,
Ben zaten hani bu tarzı beğendiğimi söylemiştim.
evet.
Doğrudur, olabilir. Sen de kullandın ama bir karışık gelebiliyor demek ki başkasının mutfağı.
Evet, benim mutfağım e, çok e, uzun, çok genişti.
Evet, büyük bir mutfaktı.
E, bu kadar küçük koymadım, biraz geniş koydum.
Evet. Ben bir tık daha böyle kutu gibi derli toplu ve simetrik yapmaya çalıştım.
Evet,
Öyle.
<laughs> tamam.
Ben e, devam edeyim. E, fayansı mermeri sen mi seçtin Saadet? Öncelikle onu sormak istiyorum.
Şöyle anlatayım. Ee, şöyle söylemiştim size daha önce. Bu evde ön- daha önceden kayınvalidemler oturuyorlardı. Biz eve büyük bir tadilat yaptırdık. Biz oturmaya karar verdikten sonra onlar başka eve taşındılar.
Hı hı.
Ee, ama mutfak benim bilgim dahilinde e, sadece ben dolap e, kapaklarının renkleri falan seçmiştim açıkçası. Tezgahı ve ara fayansı ben seçmemiştim.
Ha, müdahale etmedin mi?
Müdahale etmedim.
<laughs>
Şöyle ara fayansa müdahale edebildim ama tezgahta ben dümdüz beyaz olacak diye düşünüyordum.
Hı hı. Evet, o zaman daha güzel olurdu şöyle.
Kendisi izleyince buradan beni hatırlayacak.
<laughs>
Ee, evet, bu desenli olmasını ben de istememiştim.
Anladım. Hı hı.
Ee, bu konuda eğer onu söyleyeceksen bilgim dahilinde değil.
Evet, yani kargaşa olarak görüyorum. Hani düz, ikisinden biri düz olsaydı gayet güzel olurdu.
Evet. Evet, bilgim dahilinde değildi.
Aynen. Salonda da yorum yapmıştım. Orada konsolun orada duran perdeni burada görmek isterdim. Çünkü buraya daha çok uyacağını düşünüyorum.
Hmm.
Hani bu evet açıklık vermiş ama o jaluzi olayı daha güzel olurdu burada.
Hı hı. Jaluziyi ben de çok seviyorum ama e, herkes biliyordur biraz maliyetli jaluziler storelara göre.
Evet, aynen. <laughs> Evet. Hı hı.
Burada böyle şey e, cam değil, az değil.
Evet, anladım.
Biraz ekonomiye kaçmak istedim açıkçası. E, doğru, tabii ki de daha güzel olabilirdi.
Yoksa renk olarak daha güzel uyardı. Avizelerin e, keten olmasını ben mutfağa uygun bulmadım. Model olarak değil ama hani yağ yemek pişirdiği için keteni e, keten direkt çekiyor.
Hmm.
Hani bunu perdelerde falan da yaşıyoruz.
Hı hı, doğrudur. Belki yeni evliyim diye daha bilmiyorum.
Aynen, daha onu yaşamamışsındır.
<laughs>
Yaşadıkça hani yemekler oldukça Kirlendikten sonra sararmalar olacak hani sildiğinde.
Evet. Tamam.
O yönden uygun bulmadım.
Dikkat edeyim ben.
Saadetciğim, ben perdelerin fiyatını öğrenmek istiyorum.
Hı hı.
Perdelerim de burası yanlış hatırlamıyorsam bin beş yüz lira civarındaydı.
Avizelerin fiyatı.
Avizelerin tanesini iki yüz liraya aldık. Çok uygundu.
Çok uygun yine aynı şekilde.
Evet. Hı hı.
Bir de şuna da, da arkadaşlarım da değindi ama ben de değinmek istiyorum. Hani ikisi farklı bir köşe olmuş.
Hı hı.
Hani burayı da yine keşke beyazın devamı gibi kullanmış olsaydım ve üzerindeki şekilleri gold yakalamak istemişsin bazı aksesuarlarda.
Hı hı. Evet.
Orada farklı bir goldluk olsaydı sanki daha e, siyahtansa daha bir bütün olurdu diye düşünüyorum.
Hmm. İşte o zaman bu hani sıcaklığı verebilir miydim ondan endişe ettim açıkçası. Masayı beyaz ben de düşündüm.
Ya da o zaman bunları gold mermer kullanacağına ahşabın tam tonunda kullanmış olsaydın daha güzel olurdu.
Evet, bundan sonra ben şey yapayım, biraz hevesimi alayım bundan ahşaba geçiş yapacağım.
Aynen. <laughs> Aynen. <laughs> Tamam. Bana verebilirsin. Onlar benim mutfağa uyuyor.
Verin. <laughs> Evet.
Saadetciğim, ben beyaz eşyaların fiyatını öğrenmek istiyorum.
Ee, beyaz eşyaların buzdolabımı on yedi bin altı yüze almıştık.
Uygun.
Ee, bulaşık makinesini de dokuz bin liraydı. Ankastre setim de on dokuz bin lira.
Gayet güzel, uygun.
Kızlar, yorumlarınız bitti mi?
Bitti de ses.
Bitti dış ses.
O zaman haftanın oyununa geçelim mi?
Geçelim.
Geçelim hadi.
Geçelim.
<laughs> Mutfak dolapları güzeldi ama bir uyumsuzluk vardı. Bir tarafta ahşap kullanılmıştı. Bir tarafta çok daha farklıydı. Mermerle fayans desenini de bağdaştıramadım.